Günaydın, hepinize merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Kahvaltı henüz daha yapılmadı arkadaşlar. Ayılamadım bile. Şimdi gidiyoruz mandıra alışverişine. Süt alacağım. Geçen yoğurt yapmıştım biliyorsunuz. O kadar az kaldı ki annem bayıldı bayıldı. Bir de ondan duyun isterim. Süt alacağım, labne alacağım. Başka alacağım bir şeyler vardı işte. Şimdi unuttum sabah sabah. Hadi gidelim mandıramıza. Ondan sonra gelelim kahvaltı hazırlıklarımızı yapalım. Bugün çok güzel bir vlog bizi bekliyor arkadaşlar. Bugün hava güneşli ama rüzgar var arkadaşlar. Böyle 13 derece falan hava. Ama ben her zamanki gibi yine üşüyorum. En azından güneş var. Yani enerjim yerinde bugün. Mira'ya da tarif defterinden bugün kahvaltı hazırlayacağım. Sizlere söylemiştim. Caner neredesin?
Arkandan geliyor.
<laughs> Gidiyoruz. İşte bir şeyler hazırlayacağım bugün. O yüzden de evde eksikler vardı. Gidelim dedik. Hem de BİM'e de uğrarız.
Tuğba bir tarif defteri almış Mira için.
Evet.
Yani
Gördüler. 3 tane defter aldım.
şeyi yok, sonu yok yani. <laughs> O kadar çok tarif var ki.
<laughs> Aynen. 2 yaşına kadar, 1,5 ya 1 yaşından sonraya kadar hep tarifler var. Ben çok beğendim.
Yetişkinlere bu kadar tarif yoktur yani.
Yani çeşit fazlaydı.
Her gün birini yap işte, farklı farklı.
Aynen. Bugün bir de tadilat için evde hazırlıklar var arkadaşlar. O yüzden kahvaltımızı güzel yapıp enerjimizi toplayıp evi tadilata hazırlamamız gerekiyor sizinle beraber. Çünkü ustalarımız bir gün sonra gelecekler, başlayacaklar bakalım. Öyle yani, şimdi biz mandıramıza geldik bile. Yerli muz aldık. Kilosu 7.90'mış. İthal muz 14.90'mış. Bayağı uygun fiyat aşkım yerli muzun.
Bu çok büyük oluyor ya. Çocuğa böyle şu kadarını kesiyorsun, geri kalanı bozuluyor.
Aynen aynen. Labne alacaktım ama burada da Kerem markası var. Ben böyle Pınar falan istiyordum. O yüzden buradan çıkıp 101'e gidiyoruz. Gözlüğümü de çıkardım yine. Buhar yaptım maskeden dolayı arkadaşlar. Şimdi BİM'den çıktık. Benim normalde marka takıntım yoktur. Hani BİM'in de labnesini yerim ama konu bebek olunca öyle olmuyormuş. <laughs> Labne de Mira'nın tarifine lazım. O yüzden 101'e gidiyoruz. Orada hani Pınar falan olduğu için Pınar alacağım. Eve geldik. Hemen çayımı da koydum arkadaşlar. Sütümü de ocağıma alacağım ki yoğurdumu mayalayabileyim. Güzel oluyor yoğurdum. Pınar'ın labnesini aldım 101'den. Bir de yine tereyağı aldım. Geçenki market alışverişinde de tereyağı da indirim vardı. Ama o biraz daha pahalıydı. Bunu 46 liraya aldık. 1 kilosunu. Bu hemen zaten buzluğa gidecek. Evde bir tane daha olduğu için. Muz aldım. Ve kahvaltılık gevrek. Bir de çikolata. Bilmiyorum, bunu daha önce bir kere iki kere yemiştim. İlk önce sütümüzü kaynatmaya alalım arkadaşlar. Benim bu yoğurt yapma olayı çok hoşuma gitti. Neden derseniz yoğurtlarım çok güzel oldu. Annem de yanımda. Anne nasıl olmuştu?
Dün bana diyor yemek yiyoruz. Yoğurt gör, yoğurt gör diyor. <laughs> Kimden öğrendin dedim, bana yoğurt gör. Ama gerçekten benim ilk yaptığım için daha suluydu. Onun yaptığı bir de fazla kaynatmışlar sütü.
Böyle resmen kaymak tadı ağzımıza geliyordu. Ustayı geçti yani Tuğba.
Öyle olurmuş. Çırak ustayı geçermiş ya.
<laughs> Ustayı geçti, evet.
Bakalım bu seferki nasıl olacak? 3 kilo aldık bu defa.
Evet, bol bol olsun. 1 kilodan 2 kilo muydu o? 1 kiloydu değil mi?
1 kiloydu dünkü.
1 kiloyu biz bir yemekte kendimiz bitirdik. Mira'ya birazcık ayırdık.
Sütümüz taşacak gibi duruyor arkadaşlar. Baksanıza full oldu. Kaşık koyunca taşmıyormuş herhalde. Bana yorumlarda söylemiştiniz.
Evet, öyle içine koy, içine.
Böyle mi? Böyle.
Heh, tamam şimdi bırak.
Şimdi taşmaz yani.
Bilmiyoruz, deneyeceğiz bakalım.
Deneyeceğiz bakalım. <laughs> Hadi şimdi Mira'nın kahvaltısını hazırlamaya başlayayım. Miralinda'nın bugünkü kahvaltısı muz, yumurta sarısı, labne peyniri. Biraz da üzerine su ekleyeceğim. İlk önce bunları çatalla ezeyim. Beğendin mi Mira? Suratını görmeniz lazım. Laminantlarımız geldi. Ustayla beraber Caner içeriye alacak şimdi. Yarın da başlayacaklarmış. Mira'nın da karnını doyurduk. Biz de kahvaltımızı yaptık. Yavaştan işlere başlayacağız Caner'le beraber. Annem de Mira ile ilgilenecek. O kadar çok işi var ki arkadaşlar. Sizler de göreceksiniz birazdan. Şimdi ben de görmedim laminantlarımızı. İnip bakacağım ben de. Çünkü fotoğraftan görmüştüm sadece. Ay bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Kolay gelsin aşkım.
Görmeyecek misin?
Geliyorum şimdi aşağı.
Gel gör.
Annem sen ne yapıyorsun?
Bak adım atıyor, bak annesi, bak bak.
Allah Allah, heyecanına bak. Gel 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 biraz.
Hadi kızım, bak.
Hadi. Sana ilk adım ayakkabısı alalım anneciğim biz.
Bak adım atıyor artık annesi.
Maşallah deyin, subhanallah deyin kızıma.
Hadi kızım, hadi kızım yürü. Bak, bak.
Luna'yı görüyor musunuz, Luna'yı?
Bak Luna'ya zaten yürüdü. Luna'yı görünce yürüdü. Bak şimdi sana geliyor bak.
Ay gel gel gel.
Hadi kızım.
Gel gel Mira.
Zıplaya zıplaya bak, bak ayaklarına bak.
<laughs>
Allah seni yaradana kurban olsunlar.
Allah'ım. Beni bekleyemedin mi aşkım? Sen mi getirdin?
Gel burada daha rahat bakarsın. Aç bir tanesini.
Oo çok güzel. Bu arada markası Çamsan. Modelini de söyleyeceğim sizlere. Vay aşkım. Çok güzel.
Güzel.
Ben çok beğendim. Sen?
Güzel. Güzel. Ha, şeyleri yok Tuğba, o yuvarlak yuvarlak şeyleri yok, kök.
Oo, güzel. Aynen.
Ağaç kökü. Koy yan yana koy, yan yana koy.
Bakın böyle. Şöyle yere koyalım bakalım bir.
Gri değil mi? Gri bu.
Gri.
Öyle mi oluyor?
Oo, çok güzel.
Bu araları derzli mi oluyor?
Kendinden ders oluyor. Giriyor içine, dersi gibi duruyor.
Hı hı. Evet, laminantlar böyle duruyor arkadaşlar. Tabii şimdi biz böyle gelişi güzel yerleştirdik de böyle birleşecek daha araları kendinden derziymiş.
Ya buraları böyle bak.
Hı.
Birleşince böyle oluyor.
Hah, böyle olacak. Ben çok beğendim. Güzel. Aradaki fark da bu arkadaşlar. Şimdi aşağıya iniyorum. Bütün laminantlarımız geldi. Birazını sizlere gösterdim. Şimdi devamına bakalım. Ay, o kadar heyecanlıyım ki, o kadar mutluyum ki anlatamam size ya. Geliyorum aşkım.
Ya.
Merdiven altına mı koydunuz? Sen beğendin değil mi aşkım rengini? Güzel.
Güzel güzel.
Gayet güzel. Şimdi bir sürü iş bizleri bekliyor. Enerjimizi topladık, güzel bir kahvaltı yaptık. Mira kuşumuz da uyudu. Dolapların içi boşaltılacak arkadaşlar. Bu arada eski laminantları ne yapıyorsunuz derseniz de ne yapıyoruz Caner onları?
Vallahi biz bir şey yapmadık. Laminatçımız geldi, kendi bizden istedi. Fiyatından düştü, tamam dedik biz de yani. Normal biz onları açacaktık.
Aynen. Evet, yani eski laminantlarımızı da böylelikle değerlendirdik arkadaşlar. Yani
Laminatçımız bizden aldı, fiyattan düştü.
aynen fiyattan düştü. Böylelikle yani en azından atılmamış oldular. Değerlendirilecek başka yerde. 10 senelik ama sadece süpürgeliklerim eskiydi. Laminantlar hala daha güzel. Oh. Şimdi merdiven çıktım ya. Şimdiden ben yoruldum ayol. <laughs> Bakalım bugün ne yapacağız? Arka odalardan başlayacağız. Orada iki tane büyük gardırobum olduğu için. Etrafı toplamaya başladım. Yoğurdumu da mayalayayım artık arkadaşlar. Çünkü soğudu bu da birazcık. Instagram'da da bana yazıyorsunuz, görüyorum, merak etmeyin. Sizler de başlamışsınız evde yoğurt mayalamaya. Bir şeye öncülük etmek çok güzel bir şey arkadaşlar. Ne güzel. Hepimiz evde yoğurt mayalıyoruz artık. Hazır almıyoruz. Bakalım bu da inşallah güzel tutar. Bir önceki güzeldi. Bu sefer o yüzden 3 kilo aldım. Eski yöntemlere devam. Sarıp sarmalıyoruz. Sabaha bize yoğurt oluyor inşallah. Evimizdeki yayıntıları terasımıza kaldırıyoruz arkadaşlar. Çünkü bütün mobilyaların yerleri oynayacak, değişecek. Bunlar yayıntı olduğu için direkt yukarıya kaldıralım. Evdeki halıları da kaldıracağım. Mesela Mira'nın çamaşır sepetleri, oyuncak sepetleri var. Onları da alalım buradan. Çünkü bayağı bir de toz olacak. Hadi o zaman Luna başlıyoruz. Bak Luna'mıza. Hadi annem sen de yardım et. Bugün usta geldi ya eve. Sandalyeye çıkmış ustanın eline pati atıyor. Normalde ustalardan çok korkar. Eve yabancı biri geldiğinde artık alıştı. <laughs> Terastaki bu odayı biliyorsunuz zaten. Bu odadaki tüm eşyalar benim eski eşyalarım arkadaşlar. Bu pembe koltuk da Mira'nın odasındaydı. Yine bütün eşyalarımızı buraya bırakacağız. Luna da geldi. Ne oluyor benim odama diyor. Burası hem giyinme odası hem de Luna'nın odası arkadaşlar. Evdeki fazlalıkları çıkarttık. Sıra geldi gardırop içlerine. Buradaki gardırobun içini boşaltmalıyız ki bu gardırop çok sağlam değil arkadaşlar. Oynattığınız zaman sanki sökülecek gibi oluyor. Mesela Mira'nın dolabı çok sağlam. O yüzden oradaki eşyaları kaldırmayacağız. Bunları kaldıralım diyoruz. Biz bunu çok da ucuz almıştık. 1000 liraya aldık. Altı kapaklı. O kadar da işimizi görüyor ki. Burada kışlık montlarımız var Caner'le beraber karışık. Bunları bir çıkaralım bakalım. Hepsini askılı çıkartacağım. Sonra yerlerine yerleştirdiğimde de bana kolaylık olur. Ütü masam var burada. Mira'nın puseti var. Pusetini kullanmıyoruz artık. Otokoltuğuna geçtiğimiz için. Şimdi diyeceksiniz Tuğba bir sürü montun var ama bu sene hep üzerinde bir peluş montun bir de lila montun vardı diyeceksiniz. Evet, böyle bazen taktım mı hep aynı kıyafeti giyiyorum. Aslında yani var, siyah var, krem var, yeşil var. Bir sürü var. Pembe de varmış. Hiç bu sene giymedim. Bakın trenç mont var. Öyle bekarken de çok alışveriş yapıyordum ben. Bekarlığımdan da kalma bir sürü montum olduğu için gözünüze çok gelebilir. Arada böyle kardeşime veriyorum, ihtiyaç sahibi olan ailelere veriyorum. Miralinda'nın geçen kıyafetlerini kaldırdığımda yazmışsınız, İhtiyaç sahibi ailelere de verseydiniz diye. Miralinda'nın da güzel olan kıyafetlerini veriyorum ihtiyaç sahibi ailelere. Bilmiyorum, bunu videolarda söyleme taraftarı değilim. Yeni almış olduğum kıyafetler de oluyor. O yüzden arkadaşlar ben de söylemiyorum. Hani yeri gelmişken de söyleyeyim dedim. Çünkü çok fazla yorum yazan vardı. O yüzden söyledim. Şimdi bunları da alalım.
Daha benim gardırop var. Burası doldu arkadaşlar, görebiliyorsunuz değil mi? Biz işlerimizi hallederken annem de bir yandan akşam yemeği hazırlıklarına başladı. Mira ile ilgileniyordu, uyuyordu, uyandı. Şimdi ne yapacağız anne biz yemek olarak? Kuru fasulye,
Kuru fasulye vardı, onları dedim bir haşlayayım da akşama hazır olsun. Bir de senin buzluğunda böyle tavuk buldum.
tavuğum,
<laughs> Tavuk buldum.
tavuk buldum. <laughs>
<laughs> Yumurta değil, tavuk. <laughs> Onları haşlayacağım. Bir de haşlanmış nohutum varmış buzlukta.
Aynen.
Güzel bir tavuklu pilav yapalım, nohutlu şöyle.
Yalnız o nohutların bir hatırası var. Hamileydim.
Aa!
Evet, haşlarken anladı. Hatta düdüklü falan patlayacaktı. Caner'le beraber evde korkmuştum. Kullanamıyorum ya ben.
İşte tavuklu pilav, güzel nohut da koyarız içine, güzel oluyor.
Allah. Kuru fasulyeyi de bol yapacağımızı söylemiştim. Çünkü bu yemek bir gün kalınca arkadaşlar daha lezzetli oluyor. Hatta 2-3 gün bile kalsa böyle daha lezzetli oluyor değil mi anne?
Evet, kendine geliyor. Kuru fasulye durunca daha lezzetli oluyor.
Aynen.
Koydum işte, bir kaynasın, ondan sonra soğanlarız.
Kollarımızda derman kalmadı. Caner'le beraber hallettik. Gardırop işlerimiz de boşaldı. Ama burası ne oldu böyle ya? Vallahi billahi iğne atsanız bulunmaz yani. Her yer darmadağın oldu. Neyse, her şey güzel olacak arkadaşlar. Biz bu kanalda neler başardık, neler yaptık. Burası daha önceden ev değildi, terastı. Önü açık bir şekilde. Buranın tadilatı oldu, temizliği oldu. İnşaat pisliği çok kötüydü. Bilenleriniz bilir. Sonra bizim evin badanası. Şimdi de bu. Bakalım. Beraber başaracağız inşallah. Burası böyle kalacak. Aşağıdaki bütün yayıntılarımızı topladık. Artık yarın sabaha bekleyeceğiz. Bir yandan da akşam yemeği hazırlıklarımızı yapalım diyorum ki geç kalmayalım ve biliyorsunuz ki benim ani acıkmalarım var. Akşama da kuru fasulye pilav varsa tadından yenmez. Şimdi burayı böyle bırakıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Aşağıda çok fazla işimiz kalmadı. Zaten temizlik de yapmayacağız. Laminantlar değişeceği için. Sonrasında bayağı bir detaylı yapmamız gerekiyor. Çünkü tozlar her yere giriyor. Ayakkabılığımdan da bahsetmiştim. Orası da bayağı bir dağınık. Oraya da el atacağız. Yani temizliğim benim birkaç gün sürecek gibi duruyor bu laminant işinden sonra. Hadi gelin o zaman aşağı inelim. Şimdi yemeğimizi yapalım. Yemeğimizin yapımına başladık. Birazcık salçam kalmıştı arkadaşlar, ev yapımı. Bunu bitireyim dedim. Annem de geçen gün bana kocaman bir kavanozla yine ev yapımı salça verdi. Sağ olsun. Senin salçalarınla yemeklerim nefis oluyor anne.
Evet, lezzetli oluyor ya, alıştık onlara ya.
Aynen.
Hazırlar tatlı oluyor, biz buna alıştık. Şimdi soğanını doğradım ben.
Atayım mı?
Bir kavrulsun birazcık soğanlar da.
Heh, tamam.
Fasulyemiz de haşlandı bu arada.
Bu da maşallah nasıl akıyor böyle ip gibi.
Ben onları süs olarak kullanıyordum.
Bana uymaz bu. Ben böyle zeytinyağını döktüm mü <laughs> akacak yani.
<laughs> Akmıyor bir türlü.
Akmıyor ya bak.
Şimdi bunu böyle suyuyla beraber mi dökeyim?
Dök suyuyla birlikte dök.
Dur, bismillahirrahmanirrahim.
Bayağı bir yoğun oldu.
Mira kuş. Nasıl bakıyor? Anneciğim ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar ben edit yapıyorum. Biraz video çekimlerine ara verdim. Bilgisayarın başına geldim. Edit yapmam lazım ki videolarımı sizlere yetiştirebileyim. Annem mutfakta, ben bilgisayarda. Caner ise Miralinda'nın suyunu hazırlıyor. Çünkü artık duş saatimiz geldi. Miralinda. İsmini biliyor. Miralinda. Gel anneciğim buraya. Bu arada çok fazla yürüteçte tutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bilgisayara oturdum. Caner de gidip geldiği için o yüzden şöyle 2 dakikalık yürütece koyduk. Ama yürüteçte de çok mutlu. Değil mi kızım? Şimdi Caner'i bekliyor. Yıkanmayı çok seviyor. Spa'ya gittikten sonra artık hep küvetine su dolduruyoruz. İçerisine toplarını atıyoruz. Birazcık oyalanıyor orada. Evin içi bu arada ideal sıcaklıkta. Oynadıktan sonra da yıkanmaya başlıyoruz. Geldin mi aşkım?
Geldi.
Suyumuz hazırlanıyor.
Spa hazırlandı Mira, gel.
Hoppa! Nasıl bakıyor?
Bunun içinde oynamaktan çok keyif alıyor.
Aynen. Bu arada evi görüyorsunuz arkadaşlar.
Evde bir şey kalmadı.
Kalmadı. Luna şurada uyuyor. Nerede o? Burada. <laughs> Halılar kalktı. Burada işte Miralinda yatıyor. Yataklarımız var. Böyle yani evin genel durumu. Bugünün menüleri hazır arkadaşlar. Tavuklu pilavımız nefis olmuş. Annemin de eline emeğine sağlık. Kuru fasulyemizi de sizinle beraber göreceğim. Vay, rengine bakar mısınız ya? İçerisine yeşil biber koyduğunuzda da bayağı bir lezzetli oluyor. Ben annemden gördüm. Biz koymuyorduk yani yeşil biber. Kuru biber koyardık. Ama böyle de gayet güzel oluyor. Miralinda'nın da uyku saati geldi. Uyuduktan sonra da annemle beraber makrame yapacaktık kavanozumuza. Evimde bir tane vardı. Şöyle göstereyim hemen. Bakın şöyle. Bir de bunun bir boy küçüğü olsa aslında çok daha güzel olur. Eğer varsa erzak dolabıma bakacağım. Küçüğünü de yaparız. Orta sehpama koyacağım. Söylemiştim sizlere. Miralinda'yı uyutalım. Sonra tekrardan görüşelim arkadaşlar. Annem bakalım inşallah unutmamıştır.
Ben meslek okuluna gittiğim zaman yapmıştık böyle makrameden çanta yaptım. Hatta sen kullanıyorsun ya Tuğba.
Evet.
Oradan onu yaptım ama başka bir şey de yapmadım. Ama unuttuğumu sanmıyorum. Kavanozu böyle ölçtüm.
Şöyle 2-3 katı, aslında 2 katı da ben tereddütte kaldım böyle. Biraz uzun kestik. İpleri böyle doluyoruz buraya böyle.
O kadar zevkli ki ben de çok seviyorum el işi bir şeyler yapmayı. Kendim de yapmıştım zaten ama <laughs> Caner onu atmak istiyor, beğenmiyormuş.
O tam düzgün olmadığı için.
Düzgün olmadı. Ama ben de el emeğe yani uğraştım o kadar, saatlerimi verdim.
Şimdi göstereyim.
Atamıyorum.
Bunu böyle 2 kat yapıyoruz. Şöyle 2 kat yapıyoruz. Üstten geçirip şu ucunu da bunun altından geçiriyoruz böyle. Bu yaşta bana makrame öğretiyor artık. Oturtuyor beni. <laughs> Anne mumluk yapabilir misin? Anne bunu bilir misin? Ben de bilmiyorum demiyorum artık.
<laughs>
Çok bilmenin de faydaları yok. <laughs> Biz Tuğba'la böyleyiz. Bir zamanlar boyaya sardık. Şimdi geldi makrameyle başıma.
Aynen. Bilmiyorum da demiyor, biliyorum diyor, yaparım diyor.
Biliyorum, ne diyeyim, yalan mı söyleyeyim sana? Biliyorum işte.
<laughs>
Böyle kavanozun etrafına gelecek şekilde en son bu ipi buradan düğümleyerek
Biz yapmaya başladık arkadaşlar. Birazcık ilerledik. İpim de ince olduğu için örnekler üremiyor. <laughs> Biraz zor oluyor. Kalın olsaydı daha çabuk biterdi. O yüzden bugünlük sizlere burada veda edeceğim. Bitmiş halini yarın yeni videoma başladığımda gösteririm. Bir türlü kısmet olmadı bu kavanoz makrameyi sizlere gösterebilmek. Ama başladık en azından. Yarına bitmiş olur. Bu arada yarın da büyük tadilat bizi bekliyor. Bakalım neler olacak. Ustalarımız gelecek sabah erken saatte.
erken kalkacağız yarın sabah.
Erken kalkacağız. Öncelikli olarak salondan başlayacak. Artık bir sonraki videoda aşamalarını göreceğiz hep beraber. O zaman bugünlük sizlere burada veda edeyim. Bugünümüze eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.